Herkese merhaba. 2-8 Şubat haftasında Resmi Gazete'de yine günlük hayatımızı doğrudan etkileyen bir dizi yeni düzenleme yayımlandı. Gelin lafı hiç uzatmadan bu hafta bizim için nelerin değiştiğine hep birlikte bakalım.
İşte bu sorunun peşine düşüyoruz. Gündemimizde 3 sıcak başlık var. Kentsel dönüşümde alınan çok kritik kararlar, hepimizi ilgilendiren temel gıda fiyatları ve tabii ki çocuklarımızın dijital dünyadaki güvenliği. Hazırsanız ilk konumuzda başlıyoruz.
İlk durağımız evimiz, mülkümüz. Özellikle eski binalarda oturanları, yani aslında milyonlarca kişiyi çok yakından ilgilendiren kentsel dönüşüm konusunda çok ama çok önemli yeni kurallar getirildi. En büyük yenilik şu, riskli olduğu tespit edilen binalarda karar alma süreci artık eskisinden çok daha hızlı işleyecek. Yani o yıllarca süren anlaşmazlıkların ve tıkanıklıkların önüne geçilmesi hedefleniyor. Peki ama nasıl? Gelin detaylarına bakalım.
İşte kilit kelime bu. Salt çoğunluk. Ne demek bu? Çok basitçe anlatırsak, artık bir binanın yıkılıp yeniden yapılması için 3'te 2 gibi nitelikli çoğunluklar aranmayacak. Tapudaki arsa payına göre mülk sahiplerinin yarısından bir fazlası tamam derse karar alınmış sayılacak. Bu da süreçlerin artık çok daha çabuk ilerleyeceği anlamına geliyor.
Peki, diyelim ki siz çoğunluğun aldığı bu karara katılmıyorsunuz. O zaman ne olacak? İşte burası çok kritik, aman dikkat. Karar size resmen bildirildikten sonra tam 15 gün süreniz var. Eğer bu süre içinde anlaşmaya yanaşmazsanız sizin arsa payınız açık artırmayla satışa çıkarılıyor. Öncelik diğer kat maliklerinde ama onlar almazsa hisseniz dışarıdan birine de satılabilir. Yani artık süreci kilitlemek pek mümkün olmayacak gibi görünüyor.
Tamam, karar alma süreci hızlandı, anlaştık. Ama her şeyin başı para, değil mi? Bir binayı yeniden inşa etmenin maliyeti ne kadar oldu? Devlet bu işin resmi maliyetlerini de güncelledi. Gelin şimdi o rakamlara bir bakalım.
İşte karşımızda 2026 yılı için belirlenen yeni metrekare maliyetleri. Rakamlar binanın kat sayısına ve yüksekliğine göre değişiyor tabii. Mesela çok yüksek olmayan 3 kata kadar bir apartman için metrekare maliyeti yaklaşık 19.800 lira olarak belirlenmiş. Bu rakamlar dönüşüm projelerinin bütçesi hazırlanırken artık temel referans noktası olacak.
Ev ve mülk konularını şimdilik bir kenara bırakalım. Şimdi de doğrudan cüzdanımızı ve ailemizi ilgilendiren konulara geçiyoruz. Gündemimizde ne var? Fiyat kontrolleri ve dijital güvenlik. İkisi de hepimiz için çok hassas konular.
Sofralarımızın baş tacı ekmek ve simit. İşte onların fiyatları ile ilgili çok önemli bir değişiklik var. Artık bu ürünlerin tavan fiyatı, yani satılabileceği en yüksek fiyat belirlenirken yeni bir sistem uygulanacak.
Peki nasıl belirlenecek bu fiyatlar? Süreç şöyle işleyecek. Önce bulunduğunuz yerdeki ticaret odası bir maliyet hesabı yapıp bir fiyat öneriyor. Bu öneri Ticaret Bakanlığı'na gidiyor. Eğer bakanlık bu fiyatı uygun bulmazsa işte o zaman yeni bir oyuncu devreye giriyor. Uzlaşma Komisyonu. Valilik bünyesinde kurulan bu komisyon son kararı veriyor ve o fiyat artık geçerli oluyor. Yani anlaşmazlık durumunda son sözü bu komisyon söyleyecek.
Gelelim aileleri, özellikle de anne babaları çok yakından ilgilendiren bir başka önemli gelişmeye. Çocuklarımız ve dijital dünya. Bu konuda devlet yeni bir adım attı ve bir Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle çocukları dijital risklerden korumak için kapsamlı bir eylem planı başlattı.
Peki bu 5 yıllık eylem planı neyi hedefliyor? Amaç çok net. Çocuklarımızın internette güvenli içeriklere ulaşmasını kolaylaştırmak. Sadece çocukların değil, ailelerin de dijital okuryazarlığını arttırmak. Zararlı içeriklerle ve siber zorbalık gibi tehditlerle daha etkin mücadele etmek. Kısacası bu alanda tüm kurumların birlikte hareket etmesini sağlamak.
Şimdi biraz daha özel alanlara inelim. Sırada profesyonel sürücüleri ve üniversite öğrencilerini ilgilendiren eğitim ve staj konularındaki yenilikler var.
Eğer mesleğiniz şoförlükse ya da taşımacılık sektöründeyseniz bu haber sizi doğrudan ilgilendiriyor. Hani o mesleki yeterlilik için zorunlu olan SRC, ODY ve ÜDY belgeleri var ya, işte o belgelerin verildiği kurslar, yapılan sınavlar, kısacası tüm sistem baştan aşağı yenilendi ve yeni standartlara kavuşturuldu.
Üniversite öğrencileri için de güzel bir haber var. Hani bazen stajlar formaliteden ibaret kalır ya, işte bunun önüne geçmek için yeni bir düzenleme yapıldı. Artık işletmelerde yapılan staj gibi uygulamalı eğitimler belli bir kalite standardına uymak zorunda olacak. Amaç ne? Öğrencilerin gerçekten verimli bir pratik eğitim almasını sağlamak.
Ve şimdi haftanın diğer önemli ama biraz daha teknik düzenlemelerine şöyle hızlıca bir bakalım. Sanayi ve ticaret alanında da bazı yenilikler var. İlk olarak enerji sektörü. Artık 10 megawatt ve üzeri kapasiteye sahip rüzgar enerjisi santralleri, RIT adı verilen merkezi bir izleme ve tahmin merkezine bağlanmak zorunda. Bunun anlamı şu: ülkedeki rüzgar enerjisi üretimi anlık olarak izlenecek ve bu da elektrik şebekesinin daha verimli yönetilmesini sağlayacak.
Evlerimizde kullandığımız vantilatörler, elektrikli ısıtıcılar, işte bu ürünler için yeni eko tasarım şartları geldi. Yani artık üreticiler daha az enerji tüketen, daha verimli cihazlar üretmek zorunda olacaklar. Bu da uzun vadede bizim elektrik faturalarımıza olumlu yansıyacak demektir.
Son olarak da gümrüklerle ilgili bir düzenleme. Eğer dış ticaretle uğraşıyorsanız ve yetkilendirilmiş yükümlü gibi özel belgelere sahipseniz sizin için iyi haber. Bu güvenilir firmalar için gümrük işlemleri daha da basitleştirildi. Kısacası daha az bürokrasi, daha hızlı ticaret.
Evet, böylece bu haftanın öne çıkan düzenlemelerini tamamladık. Gelin şimdi hafızamızı tazeleyelim ve en önemli başlıkları kısaca bir toparlayalım.
Bu haftanın manşetleri neydi diye sorarsınız, dört ana başlık öne çıkıyor. Birincisi, kentsel dönüşümde artık kararların salt çoğunlukla alınacak olması. İkincisi, ekmek fiyatlarındaki anlaşmazlıkları çözecek yeni uzlaşma komisyonu. Üçüncüsü, çocuklarımızı dijital dünyada korumak için başlatılan ulusal eylem planı. Ve dördüncüsü, profesyonel sürücü eğitimlerinin tamamen yenilenmesi.
Peki bir vatandaş olarak bizim nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer binanız riskli statüsündeyse kat malikleri toplantılarını artık çok daha yakından takip etmelisiniz. Çünkü kararlar hızla alınabilir. Ekmek fiyatları ile ilgili bir tartışma olduğunda artık işin içinde bir de uzlaşma komisyonu olduğunu bilin. Ve son olarak önümüzdeki dönemde çocuklarımızın internet güvenliği konusunda daha fazla kampanya ve eğitim göreceğimizi şimdiden söyleyebiliriz.
Baktığımızda hepsi tek tek küçük yasal düzenlemeler gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu adımlar birleştiğinde şehirlerimizin geleceğinden soframıza, çocuklarımızın dijital ayak izlerinden yollardaki güvenliğe kadar hayatımızın her alanına dokunuyor. Bu hızlı değişim çağında bu küçük görünen adımların bizi uzun vadede nasıl bir geleceğe taşıyacağını ise zaman gösterecek.
Bu haftalık özetimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hayatınızı şekillendiren bu kuralları her hafta böyle anlaşılır bir dille dinlemek isterseniz bizi takip etmeyi ve bu bölümü beğenmeyi unutmayın. Haftaya yeni düzenlemelerle görüşmek üzere, hoşça kalın.